Hanımefendiler, beyefendiler, Anno 1800'e hoş geldiniz. Ben Emre. İstanbul'daki Skyline Tower. Buradan sesleniyorum sizlere efendim. Yani tabii geçtiğimiz bölüm savaşı bitirmiştik abi. Willy'yi artık oyundan atmıştık. Kendisiyle maalesef hüzünlü bir son yaşamıştık. Şimdi de İstanbul'da hani tam savaş devam ederken Skyline Tower yaptık. İstanbul'un yine şöyle güzel bir silüetiyle karşılayayım dedim sizleri. Artı 11.000'e kadar getirebildim gelirimizi de. Bir ara biliyorsunuz 60-70 hatta 80 bine varan bir düşüş söz konusuydu ama şu anda keyifler gıcır. Skyline Tower ben burada oluşturmuştum. Hatta dedim ki bankayı buradan alırım. Buraya Skyline Tower atarım dedim. Ki onu da yaptım. İyi ki de yapmışım. Bayağı bir etkisi oldu hemen burada. Bankayı bir tık dışa aldım ama şuraya bir banka daha attım. O beni bayağı bir kurtardı diyebilirim. Şöyle de göstereyim hatta bayağı yollar mollar yeşil yeşil gördüğünüz gibi. Skyline Tower'ı kliklediğimizde herhangi bir yeşillik vermiyor bize ama yine de siz hani bunların yakınını ortaya bir yere atmayı ihmal etmeyin.
I've risen to the top, the absolute top. All that's left is to stay there now.
Buralar bayağı bir kötüydü. Yani hatırlarsınız geçtiğimiz bölüm neredeyse 8-9 tane ihtiyaçları artık sonlardaydı. Şu anda gözlükte sıkıntı var.
We now have the required permit to expand the campus.
Bir de bilardo masasında. Bir de şu yüzükte sıkıntı var abi. Onları çözeceğim. Çözmeye yaklaştım. Yine madenle problemimiz var. Buradaki abilerimin, kara çocukların ihtiyaçlarını da hallediyorum.
It seems education is low on the political agenda.
Hatta şöyle göstereyim. Şapkası okey, çizmesi okey. Rom da geliyor abi. Gömlek de yapıyorum çocuklara. Hastasıyız. Şimdi bunlara biz elektrik falan filan yapacağız ama elektrikten önce şurayı ben bir gündüz yapayım abi, yeter ya. Ver abi gündüzü. Şimdi tabii bunları ben hani arttırabilmem için bu abilerin bana biraz okuma yazma yapmaları lazım ki şuradan ben şunu hemen bir aktif edeyim. Biraz daha sanırım ev yaptığımda bütün istekler yavaş yavaş açılacak. Ben burayı bu şekilde evlerle donatacağım, dolduracağım. Burayı da abi şeye çekeceğim.
The doors are shut. Where are the proceeds?
Yatırımcılara kadar çekeceğim. Birinci seviyeye kadar çekeceğim buradaki yeri de. Artık oluşturabildiğimiz kadar çiftçiden başlayacağız tabii yine.
The fire left ruins behind.
Çiftçi, işte işçi falan filan derken yatırımcıya kadar getireceğim. Bir durun lan. Şimdi bunlar yapacaklarımız, bir de yaptıklarımız var.
So brave and so many lives saved.
Hastasıyız. Gel bakayım ne yapmışız burada. Ne diyor bu? Kimyasal araştırma. Geç. Gelişmiş aletler olabilir. Sıradan tohum istemiyorum. Gelişmiş alet. Kimyasal sıkıntı beyler ya. Bize kimyasal yok. Biz her şey organik baba ya. O ne lan? Hep balık mı ya? Hep balık mı tüketeceğiz? Ne anlamadım. Pro fabrikası, tahıl mahıl falan filan. Tamam. Peki bizim burada balıkçılarda durum ne?
Dolu baba. Dolu. Yapacak bir şey yok. Başka bir sefer inşallah. Başka bir yerde başka bir... Bakayım başka bir şey atabiliyor muyum lan ben bunu? Yok. Aa, burada ne var? Aa, burada şey var sadece. Dur lan şuradan ekstra mal falan alalım. Hatta dur, araştırabiliyor mu benim çocuklar? Yapmayın be oğlum. Ziyaretçi geç. Ticaret limanı geç. Geç. Şuradan da biliyorsunuz ekstra Cooper bak tam çıktı. Çinko ile bakır çıktı, görüyor musun? Şunu aktif ettim mi cayır cayır işte görüyorsun. Buradan da sıfırladım maden çalışanlarını. Hatta göstereyim.
Look sharp, the governor's here.
Sıfır baba. Sıfır ya. Mis gibi bedavadan adam çalıştırıyorum. Hastasıyım. Bak demir yok. Çinko yok. Peki niye yok? Şimdi ben bu ufak adaları oluşturdum abi böyle. Buradan ben şimdi mal alıyorum. Bak. Çinkoyu buradan alıyorum. Kömürü de getiriyorum. Burada çünkü iki tane çinko madenim var. Bir tane kömür madenim var. Bu Willy'den aldığım adaları bu şekilde değerlendireceğim. Ama asıl benim yapmam gereken yer burası beyler. Bakın şurada haritada görüyorsunuz bir sürü sadece limanı olan bomboş adalar var. Buradaki madenlerin hepsini şeye yönlendireceğim.
Airship.
İstanbul'a yönlendireceğim. Bir kısmını da buradan kömürü alıp atabilir miyiz acaba Arctic'e diye düşünmüyor değilim. Hatta Arctic'e ben bir kömür göndereyim buradan. Yalnız inanılmaz isimler ya. İsimler inanılmaz ya. Yani şimdi değiştirmeyeceğim tabii de çok kafa karıştırıcı isimler var. Limper Mur muymuş neymiş ismi, değişik bir şey. Ver abi.
Awaiting new horizons.
Cankuş sen gel. Eski dünya. Şu adadan kömür alıyorsun. Kömürü abi direkt Arctic. Arctic'te çünkü kömür büyük sıkıntı beyler. Yani bu inşallah bizi çözecek bir şeylerden biridir. Şuradaki abi şu işi yapacak bana. Çinko için özellikle. Gel bakayım sen neredeydi senin zıbıttırıkların? Bu muydu bilimsel keşif? Aynen. Şimdi bak doğa üzerinde güç. Cevher değiştirme diyor ya beyler. Bunu alacağız abi. Hatta bunu sıraya ekleyeyim ben. Bu babayı alacağız. Bu arkadaş bittiğinde ben şuradaki kireç taşlarından birini çinkoya çevireceğim. Bunu çinkoya çevireceğim. Başka çare yok. Bir de ona elektrik melektirik veririz artık. Bir şekilde beni kurtaracak yani bu. Şimdi bir de Arctic'te durum var abi. Arctic'teki kardeşlerimi ben buraya malzeme yığmıştım lan ben. Aynen öyle birader. Ben buraya malzeme yığmışım. Şunların güzelliğine bakın ya.
Şimdi bak şu iki tane sarı var ya. Bir tanesi müze için ama şu sarı olan bakın hareket hızını arttırıyor Zeppelin'in ve yükleme hızını da %100 oranında değiştiriyormuş, hızlandırıyormuş yani. Abi şimdi benim şu Zeppelin cihazım gelsin.
Hold the crane.
Bak çocuk getiriyor baba. Çocuk getiriyor. Bu İstanbul'dan geliyor. İstanbul'daki duruma bak. Keyifler gıcır. Yalnız kahveyi niye az getirmiş? Bir canım sıkıldı şimdi bak.
Skies are clear.
Bu kardeşime ben şimdi şunu vereceğim. Buraya koyacağım. Sen hızlı git gel birader. Hadi. Hadi çabuk hadi.
Lift achieved.
Şimdi şuraya da nerede ulan o bina? Ha. Bu neymiş? Fok avlama rıhtımı. Bende işe yaramaz. Bu ne abi? Ceket fabrikası ve uyku tulumu fabrikası. At bakayım. Tak tak. Hemen yerine oturdu. Gel. Bu ne abi? Kas çiftliği Husky. Gel abi bak. Hemen yerine gitti. Selametle. Gel bakayım birader. Sen oduncu kulübesi kızak Husky kızağı fabrikası. Tık. Hastasıyız bak bunlar. Hemen yerlerine gitti. Ne veriyor abi? İş gücü %25, %35 düşürüyor. İş gücünü verim artıyor. İş gücünü %50 düşürüyor. Bakımı düşürüyor. İş gücünü %40 düşürüyor. 10 numara 5 yıldız. 10 numara 5 yıldız abi. Şimdi buradan yani öyle bir şey yapıyor ki ben maden ocağı bile rahat rahat çıkartıyorum şu an bak. 2 tane maden ocağı var. Buradan ben istesem gold çekerim. Ki ben buradan gold çekmeyi isteyeyim. Çünkü gerçekten gold sıkıntı bize artık. An itibariyle gold'da çok büyük sıkıntımız var. Buradan da alalım şu iki gold'u diyorum. Ve bu herif yüzünden <laughs> her yerde benim adam var. Bomboş duruyor maalesef. Bunların hepsi bana gider tabii. Kapatamıyor muyuz? On off falan yok. Lan bu ne? Adam buralara neler yüklemiş? Ana fare var, tavuk var. Manyağa bak. Her adada var mı? Aa, olaya bak. Hemen hemen her adada var. Ben bunları bilmiyordum. Oo bak bunlar güzelmiş. Güzelmiş. Beyaz bayrak falan da var ticaret gemisine. Vay çakala bak. Bak bunlar iyi oldu ya. Bunları sevdim. Bunları beğendim. Şimdi benim gemim biraz yavaş gidip geliyor maalesef.
Good and ready.
Çünkü yanında hızlandırılacak bir şey yok. Ama toplayacağız. Burayı da toplayacağız. Başka çaremiz yok. Gazda durum ne abi? Şimdi bu hızlı gidip geliyor. Uyku tulumu bir tık geldi. Şurayı açsam yeter ya gaz lambasını. Ben biraz daha ev oluşturayım beyler ya. Çok fazla konuştuk biz burada. Biraz daha ev oluşturayım. Burada yok. Şuraya vereyim. 500 olduk mu? Olduk abi. Süper. Gaz lambası da gelecek şimdi. Gaz lambasında sıkıntı olduğunu düşünmüyorum lan burada. Var mı? Yoktur artık be birader.
Sıfır diyor ya. Gaz lambasını getirmiyor musun? Burada da mı sıfır gaz lambası? Burada da sıfır. Gaz lambası niye sıfır abi? Ama ben getiriyorum size. Şimdi getirdi çocuk ya. Pirinç. Kaç tane pirinç var abi burada? 496 tane. Sen manyak mısın abi? 500 tane. Bunun fabrikası mı yok? Var. Ha, bir tane yetmiyor mu? Abi sen ne diyorsun ya? Dörtlemeyeceğim. 3 tane. Ya dörtleyeceğim galiba ya. Bir şey söyleyeyim mi? Yalnız gene gider eksiye gitti, görüyor musunuz? Eksi 19.000, 20.000 falan. Yani bu durum ya İzmir'den ya İstanbul'dan kaynaklı ama ben çok büyük ihtimal İstanbul'dan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi bak, düştüğü an gidiyor. Sigarada çok büyük sıkıntı yaşıyoruz beyler, onu söyleyeyim. Şampanya için de yani cam var, onu biliyorum. Yoksa üzüm yoktur. Üzüm gitmek üzere. Fabrika sayımız da azmış. Fabrikayı arttırırım ama zaten üzümde cortlayacağız. O çok net. Fabrikayı arttırdık ama üzümde tabii üzümde cortlayacağız. Burayı da tarlalarla, daha doğrusu üzüm bağlarıyla geçtim. İnşallah buraları toparlayacağız bir şekilde. Hemen hemen her yere yetişiyor mu? Yetişiyor. Tabii siz şimdi burada başka bir şey vardı falan diyeceksiniz ama tamam, şimdi gitti o. O gitti birdenbire. Ben de baktım, ben de <laughs> gördüm. Baktım, Allah Allah dedim, ben bunlar nereye gitmiş? Şaşırdık tabii, hep beraber şaşırdık. Sonra neyse toparlandık, üzüldük, aldık falan filan ama biz yine işimizin başındayız hocam, deliler gibi. Şimdi üstad, yani gördüğünüz gibi zaten ben o tarlaları yaparken her şey rayına oturdu diyeceğim. Artı 60 bine kadar geldik. Biz bir ara 160-170 bin falan filan gelir gider, pardon gider gelir yapıyorduk ama velhasıl şu anki durum bunu gösteriyor hocam. Ne oldu burada? Ne oldu ki? Şehirde yıkıntılar var. Abi ne oluyor? Bir yerde yıkılıyoruz, kalkıyoruz falan filan, bir şeyler yapıyoruz ya.
Your city has grown more beautiful.
Tamam değil mi? Şu an sıkıntı yok. Her şey yerli yerine. Aynen öyle. Herhangi bir sıkıntım yokmuş. Şimdi tabii Arctic'i yavaş yavaş adam ettik. Arctic'ten artık ses gelmiyor gördüğünüz gibi ama ikinci seviye ben bir türlü şu doğalgazı elde edemedim bunu. Ben oraya çok fena takıldım ya. Derken işte beyler buyursunlar. Şimdi ben şu orta göbeği ya da göbeği değil, ben bu tarafı alayım. Ya tamam göbeği alacağım, göbeği. Baktım alacak, alamıyorum. Bu ne lan, iki tane. Allah canı. Bana hemen şey getir. Zeppelin. Neredesin? Hatta ben bir benim boşta ya cansın sen.
Ready to fly.
Sen adamsın ya. Gel lan gel. Gel.
Tamam, bunun dönüşleri yavaş ama beyler kendi yani hız aldı mı bu kapatıp gidiyor ya. Ya inşallah öyledir, bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum. Şimdi gazlamış gibi olmayayım ama hadi koçum benim ha gayret falan filan derken gidiveriyor bu. Şimdi bana demir, bak demir deyip tahta koyuyor ha, şaşırttım sizi değil mi? Tahta demir ver baba, 200 tane demir yeter mi? Yetmezse de gelir alırız lan, hayırdır. Git bakayım Arctic'e, seri git ama. Dıttır bıttır dıttır bıttır. Tamam. Doğalgaz adasına gidemedik de doğalgaz adasının adını bir değiştirelim. Doğalgaz adası yapalım burayı da. Abi değil mi? Doğalgaz adası yapalım. Başka ne koyacağım abi? Doğalgaz adası olsun burası ya. Fatura yaz 2000. Şimdi hocam biraz soğudunuz fark ettim. Biraz soğuksunuz. Bana karşı değil inşallah. Oğlum buraya ben kömür mömür getiriyorum. Benim canımı sıkmayın lan. Kömür var burada oğlum. Tamam, biraz daha tahta getireyim. Ben buranın da kapasitesini arttırırım. Kömür nerede? Var işte abi kömür. Niye almıyorsun oğlum? Niye yakmıyorsun sen kömürü? Şey kömürü diyorum. Ha bu çocuk dışarıda kaldı. Allah canını senin ya. Nereye atayım ben seni? Senin yerin çok da güzeldi ya. Hay Allah. Dur şöyle yapalım. Sen gel. Sen şurada dur. Sen şu borudan alacaksın, niyetleneceksin. Al seni de buraya atayım.
We now have the required permit to expand the campus.
Hoppa. Baba geldi. Kara çocuk geldi, diyor ki evleri yapabilirsin. Hastasıyız. Kara çocuk da zamanda geldi. Şimdi buradan devam edeyim. Yalnız bunlar da yani şey yapınca, meydana çıkınca çok tatlı görünüyorlar ya. Hatta şöyle göstereyim. Çok güzel gözükmüyorlar. Ben seviyorum bunları da ya.
Frankly, I expected far, far more from the campus.
Bunları sanırım rengi falan değişmiyor. Evet değişmiyor ama çok güzel görünüyorlar ya. Bunların ihtiyaçları gömleği için bir tane daha fabrika atarım, çözerim de ondan sıkıntım yok. Şimdi o zaman bu benim için şey araştırıyor. Aynen bak çevirmeyi araştırıyor ama 1,5 saat sürüyormuş. O ne lan öyle, ömür anasını satayım. Ne yapıyorsun ya? Tamam hadi bakalım sen çocuk adam onu çevir verirken ben de Arctic'i düzelttik diye düşünüyorum artık. Buraya doğalgaz getireceğiz ki doğalgazı getirdiğimizde bütün kuyulardan çekeceğim ben. Şuralarda gördüğünüz nasıl diyeyim size, elektrik olmayan yerleri bakın bunu atıyorsunuz. Ne ray var ne malifalitiko. Abi atıyorsun selametle. Çalışıyor. Bir tane benim başka elektrikçim var mı? Yakınlarda elektrikçi varsa onu bir karşılaştıralım. Bak mesela burada niye elektrik yok lan şimdi? Ha, elektrik mi yok? Babayı buraya koyuyorsun ama bak. Bununla aradaki farkı çok yok ama şöyle göstereyim. Birbirlerine benziyorlar. Bir tanesi benzinle, bir tanesi doğalgaza çalışıyor. Ben buraya gerekirse atarım bunu da. Yeter ki elektrik gelsin buralara.
Hakikaten nerede abi? Elektrik niye gelmiyor? Çok mu şey yaptık ya? Bir ray daha mı çekeceğiz bu? Ne var abi? Zaten bir şey oluşturmadım ki abi. Nasıl olmasın? Biraz daha mı? Al abi. Klik. Başka petrolcüm var mı benim çekebileceğim petrol? Ha şu var. Ver onu da. Aç abi, hadi onu da aç. Aç abi. Eksi 57.000. Bazen bir şok geçiriyor ekonomi. Tam olarak neden acaba? Dalgalı kur falan mı var?
This really is the high life.
Sigaradan beyler. Çok net sigara. Bunların bütün şeyleri var. Ham maddeleri var. Geliyor. Ama sigaranın ham maddesi yok. Hani dedim ya size sigaradan büyük sıkıntı yaşıyoruz. Sigara gitti mi gidiyor abi. Ben o yüzden tütün adasına, buraya tütün adasına zaten malzemeleri getirdim. Malzemeleri yığdım ben buraya abi. Şimdi sen git bakayım İstanbul'a.
Room to maneuver.
Şuradan bana tahta getireceksin. Beyler tütün adasına biz bak buradan buraya taşıyacağız. Buradaki bütün tütüncüleri kaldırıyorum abi. Burada ne kadar gördüğünüz tütüncü varsa kaldırıyorum. İki tane benzin istasyonu atacağım. Bir tanesi burada olur. Bir tanesi büyük ihtimal buraya da oluşturacağım için şurada bir yerde olur. Ya da buraya yakın bir yer işte neresiyse yani şurayı da kapsayacak bir yer atarım. Buradan da biz hunharca tütün çekeceğiz beyler.
What can I do for you?
Tütünü buradan kopartmamız lazım. Çünkü İzmir'e hiç gitmiyor an itibariyle. Çünkü hani şeyde de yok. Çıkarttığımız yer yok. Baksanıza bir ya. Bir tütün mü olur lan? O ne öyle? Bak gel buraya bak. 5. Bu ne lan? Hatta kakao falan da alıyormuşum. Ben kakaoyu da yaparım. Yani ben burayı kopartırım.
Your ship has returned from its voyage.
Kim geldi buraya? Ay canım benim.
Where to?
Adamsın lan. Gel. Şimdi ben bir tane... Hayır çıkartamıyor muyum? Yapma. İstanbul'da maç bitti mi? Ya onur puanı lazım beyler. Onur puanı çıksa Zeppelin basacağım. Hemen doğalgazı çekeceğim.
Ah, the magic of this moment. Victory, camaraderie, T-shirt miraculously disappeared.
Getir oğlum. 90 mı? Adamsın lan.
The people celebrate your leadership.
Oğlum seni yerim lan ben. Çok iyi çocuksun sen ha. Peki Zeppelin boşta var mı? Boşta olduğunu düşünmüyorum ama. Gene Tütün Adası'na. Şimdi Tütün Adası'nda ufaktan biz girişelim mi? Zaten gelmiyor. Biz ufaktan tütünlerin hepsini yıkalım abi. Bildiğin zaten gelmiyor.
Your city has grown more beautiful.
Ulan nasıl çekicilik oldu lan? Peki bu neydi abi? Kakao. Kakao, kakao, kakaoyu da mı alalım? Kakaoyu da alalım ama şöyle yapalım. Cankuş sen bana buradan ne getirebilirsin? Demir getiremezsin. Motor da getiremezsin. Sen bana bunu ver, bunu ver, gerisini tahta ver. Ben şuraya bir indireyim onları.
Daha sonra bu paçiyi göndereyim şeye. Motor falan getirsin. Beyler bu bölüm bu sefer tabii hani yine ekonomiyi düzeltmeyle uğraştık ki hani gördüğünüz gibi bazen düzeliyor <laughs> bazen düzelmiyor. Enteresan bir durum var. Yani hani bir tık farklı bir şeydeyiz, durumdayız ama düzelteceğim yani, başka kaçarı yok.
The people celebrate your leadership.
Bu ne lan? Ne güzel lan burası.
I want to look after everyone.
Aa, çok hoşuma gitti. Burası stadyum. Hastasıyız ya. Stadyuma bakar mısın? Dur, stadyumla mı bitirelim? Aa, gerçekten bir stadyumla bitirmedik. Bu sefer stadyumla bitirelim şöyle. Çalışırken. Bak burası güzel. Hatta şöyle yapalım. Bir köşe stadyum, bir köşe Anno'nun bir görüntüsü olsun, silüeti. Çocuklar da stadyumu temizliyorlar. Aferin lan. Temiz insanız ya. Anno 1800 oynadık efendim. Bu bölümde bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.